Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar herkese. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu da benim bugünkü iftar sofram. Soframda çorbam, ekmeğim, salatam, yoğurdum, suyum, hurmam ve görmüş olduğunuz gibi biber dolması var. Arkadaşlar ben bu biber dolmasını fırında yaptım kıymalı olarak ve eğer videomu sonuna kadar izlemeye devam ederseniz nasıl yapıldığını, nasıl neler kullandığımı videomu izleyerek görebilirsiniz. Tarifini alabilirsiniz, yapabilirsiniz sizler de. Çok da lezzetliler. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim de sofram böyle sade bir sofra. Bizler de şimdi inşallah iftar ezanının okunmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdiden Allah kabul etsin orucunuzu. Afiyet olsun. Merhabalar arkadaşlar. Serpil'in Marifetleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı biber dolması yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz arkadaşlar. Ben şu şekilde göstereyim biberlerimi. Ben de dokuz adet dolmalık biberlerim var. Yaklaşık yüz grama yakınlığında kıymam var. Bir su bardağı kadar yıkadım. E, nişastalı suyunu falan arındırdım hepsini. Bir bardak yakında pirincimiz var. İşte e, tuzumuz, biberimiz, baharatımız. Bir yemek kaşığı salçamız. Ve arkadaşlar domatesimiz var. Ben bu domatesleri kapak olarak yapacağım. Bu şekilde zeytinyağımı da göstereyim arkadaşlar. Zeytinyağımız. Bir baş soğan ve iki diş sarımsak. Bunu da bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ben şimdi bunu ocağımıza alıp soğanımızı kavurmaya başlayacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tavamızı aldım ocağımızın üstüne ve ocağımızın altını yakalım. Bu şekilde ocağımızın ateşi böyle olacak. Ve göz kararı zeytinyağımızı ekleyelim.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız ve sarımsağımız kavrulsun. Soğanlarımız çok güzel kavrulması gerekli arkadaşlar. Bu şekilde daha diri. Biraz daha kavuracağım. Ve ardından salçamızı atacağım. Salça ile birlikte de kavuracağız. Görmüş olduğunuz gibi soğanlarımız kavruldu. Biraz da salçamızı da kavuracağız arkadaşlar. Salçamızı da katalım. Salçamızı da kavuralım. Arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olun. Yeni gelecek videolardan haberdar olmuş olursunuz. Kanalımda istediğinizi, aradığınızı bütün her şeyi bulabilirsiniz. Temizlik üzerine olsun, el işi üzerine olsun, yemek üzerine olsun. Aboneliğinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir de arkadaşlar, eğer videomu beğenirseniz mutlaka beğeni tuşuna da basın. Bunlar benim için çok önemli. Tavamızın altını kısalım. Kıymamızı da katalım arkadaşlar. Arkadaşlar, yaklaşık bir su bardağına yakın su ekliyorum. Bu şekilde kıymamızın kavrulması gerekli. Ateşimizin altını biraz daha yakabiliriz. Evet arkadaşlar, ateşimizin altını biraz daha yaktık. Ve biraz kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, kıymamız kavruldu arkadaşlar. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi pirincimi de atıyorum içine.
Arkadaşlar pirinci e, yıkarken tuzlu suda, ılık tuzlu suda yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar bekletelim. Nişastasını alabilmemiz için. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Ve en son arkadaşlar tuzumuzu, kırmızı biber, nane, pul biber, bunları da katalım ve karıştırmaya devam edelim. Evet, harcımız olmak üzere ve ben bunu kapatacağım. Biraz soğutmaya alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben iç harcımı soğutmaya aldım. Bir tabağa koydum ve dolmalarımızı doldurmaya başlayalım bu şekilde. Dolduralım. Çok fazla doldurmamıza gerek yok. İçindeki pirinçler şişebilir. Şu görmüş olduğumuz domateslerimizi de kapak yapacağız. Bu şekilde bir tane daha doldurayım. Arkadaşlar harcınız kalırsa sakın atmayın. Buzdolabı poşetine koyun. Dolabınızda bekletebilirsiniz. İstediğiniz zaman da çıkartıp kullanabilirsiniz iç harcınızı. Bu şekilde ben hemen doldurup geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, dolmalarımı doldurdum. Görmüş olduğunuz gibi. E, iç harcımdan kaldı ve ben onu buzdolabı poşetine koyup buzluğuma atacağım. Sizler de aynısını yaparsınız. Eğer iç harcınız kalırsa buzdolabı poşetine koyup buzluğunuza atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, borcam tepsimize aldım. Ben bunu e, şimdi suyunu hazırlayacağım. Tuzlu su olarak yapacağım. Üzerine de zeytinyağı gezdireceğim. Evet arkadaşlar, ben suyumu hazırladım. Ve şu şekilde göstereyim suyumu. Hafif şöyle suyunu gezdirelim.
Arkadaşlar ben biraz daha su ilave ettim ve zeytinyağımızdan hafif şöyle gezdirmek istiyorum. Bu kadar yeterli. Ben şimdi bunu fırınımıza atacağım. Ben kendi fırın ayarıma göre ayarladım. Yaklaşık bir otuz dakika kadar pişireceğim. Sizler de kendi fırın ayarınız nasılsa o şekilde pişirebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi fırında kıymalı biber dolma hazırdır. Ee, şimdi ben bunu servis tabağına, sunum tabağımıza alacağım. Ve e, bunu kapak resmi olarak yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.